Reale yüz yirmi beş stoklarda. A B S fren sistemi, hibrit motor, traction kontrol sistemi, havalı süspansiyonlar. He? Onu bizim yönetmen arkadaşımız yakalıyor komedi kısmını, yapıştırıyor oradan. <laughs> Komedi olarak seni ekleyeceğiz.
Seni ekleriz buraya.
<laughs> Aynen. <laughs> Giderken böyle hissediyorsunuz. <laughs> Geniş sele hacmi.
Öğrendim onu.
Çakmaklık şarjımız. Hem Type-C hem U S B şeklinde. Anahtarsız keyless go özelliğimiz. Kickstarter. Start stop özelliği. Dörtlü flaşör. Zengin menü.
Ne menü?
Zengin menü. T F T ekran. Mercek far sistemi. Gündüz aydınlatmaları. L E D stop ve L E D sinyallerle beraber bizi karşılıyor. Artık rampalar sorun olmaktan çıktı. El freni sistemiyle güvenli sürüşler sağlıyor. yüz kilometrede üç buçuk litre yakıta sahip olan motorumuz sekiz litre benzin deposuna sahip. Aynı zamanda üzerinde ekstradan koruma demirlerimiz de hediyemiz. Motorumuz on dört buçuk beygir olup radyatörlü bir su soğutmaya sahiptir. Motorumuzda iki kademeli tur camımız mevcuttur. Depo kapağını söylemeye gerek var mı? Bence gerek yok.
Ee, top speed.
Reale yüz yirmi beşte dört adet renk seçeneğimiz mevcuttur. Adalya Motor'da nakite özel kampanyalarımızla sizleri bekliyoruz. Hadi şimdi küçük bir test sürüşü yapalım. A B S fren sistemi sayesinde güvenli sürüşler. Vallahi durdu. <laughs> Aracımız ufak çaplı arazilere de uyumludur.